Bu da ikinci test. Camdan akan sular. Tampon boşluğu, bagajın içinden akan sular. İlk videoda akıyordu ya. Bu şekilde günde en az 3-4 kere, 5-6 kere araçlara su tutuyoruz. Gerek tazikli, gerek maşafayla, gerek kovayla tazığı kesip tutuyoruz. Bazen de tazikli tutuyoruz ki bölgesel bölgesel su alma sorunları tazikli olan yerlerden almıyor. Tazığı kestiğin zaman yavaştan aktığı zaman suyu içine aldığı zamanlar oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Her şekilde de su alma sorunlarını deniyoruz. Burada petekler var. Tampon baraket ayakları var. Burada stop çevresi var. Stop ayak contaları var. Burada bagaj fitilinin olduğu bölge. Tampon baraketlerinin olduğu yerler. Aynı şekilde bu tarafa doğru suyu tuttuğumuz zaman yaklaşık 2 dakika tuttum bakın şimdi. Bu aracımız su alsaydı alırdı. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar bagajımızı açıyoruz. Kontrollerimizi sağlıyoruz. Bakalım aracımız su almış mı? Şuradan dökülen sular oluyor. Onları siliyoruz ki böyle bagajın içine damladığı zaman kafamız karışmasın. Böyle bakıyoruz şimdi abicim. Tertemiz. Geliyoruz böyle. Böyle bakıyoruz. Tertemiz. Hadi hayırlısı olsun abim.